Gençlerler, sekserler, ölürler. Hollywood sinemasının genç neslini topluca bir etkinliğe gönderip öldürdüğü 6 milyon 274 bin 312. bu yapımda ablamız YouTuber, üsluplu görünen gevşek ve bir o kadar da içten pazarlıklı bir kevaşedir. Evet, kevaşeliğin nedenini ileride anlayacaksın. Havalar gevur şeyi gibi yanarken alev alan Amerikalı gençler durup dururken Meryem ne olur o sikko videolarını sonra çekersin. Olmaz Damla, biraz daha para kazanıp sen gibi bostancı sanayide estetik yaptıracağım. Bak harika bir fikrim var, bizimle tatile gel, hepimiz ölelim. Aa kabul. Abiler ablalar Amerika'nın yüz ölçümü dar geldiği için Meksika'ya giderek hardcore tatil yapıyorlar. Şimdi bakın, bu abla buna yanık. Bu da buna yanık. Peki aslında bunun manitası kim? Bu. Şimdi göz, nizam, izan ve 17 IQ'su olan her erkek birey kimi seçer? Tabii ki bunu. Ötekini seçiyorsan zaten Netflix senin için bir film yapsın amına koyayım. Bütün tatil Meksika namus elçisi gibi gezen ablamız tatilin son günü partide bu abiyle tanışır. Abi der ki gelin hepinizi bir yere götüreyim, oyun oynarız. E tabi sevişiriz diyemediği için oyun oynarız diyor. Haklı olarak bunların hepsi de diyor ki kesin bu velet bizim kankimizi gondikleyecek. E zaten ölmeye geldik, tatil bitti, hala sapasağlamız, neden haritada olmayan bir ormana gidip ölmeyelim diyorlar ve yola düşüyorlar. Oğlum 3 seçenek var. Ya biz Türkler çok zekiyiz, ya bu Amerikalılar tüm dünyayı salak sanıyor, ya da kendileri uber gerizekalı. Oyun oynamaya gittikleri yer burası. Kanka burası ya. Bak beni sik, oraya götüremezsin. Hayır, gittiğimiz kadroda bu değil. Adriana Lima olsun giderim. Hiç affetmem. Şu an yalan söylemeyeceğim, gelirim. Anasını bile şey ederim oranın. Ruh, cin alayının amına korum. Neyse. Özet olarak oynayacakları oyun tarihte bu tarz yapımlarda hiç karşılaşmadığınız bir oyun. Nedir? Şişe çevirmece. Hiç de bilmeyiz nasıl oynanır. E ne oynuyoruz? Şişe çevirmece. Harika fikir ya. E nasıl oynuyoruz? Şişeyi götümüze sokacağız. Şişesiz oynayalım ya en iyisi. Sonuç olarak oynuyorlar, eğleniyorlar falan derken bunları buraya getiren bu dingil bir anda oluyor dabbe. Meğer oyunda dediğini yapmazsan ölüyormuşsun. Hadi canım. Ya ne oluyor, kanalıma abone olmadan gidemezsin. Bak Allah aşkına oyun ne derse yapmalısın, tamam mı? Doğruluk dersen doğru söyle. Cesaret dersen ne diyorsa yap bak. Öleceksiniz, beni dinle amına koyayım. Tabi ne oluyor dersiniz, bu abiyi kimse takmıyor. Öyle takmıyorlar ki. Bu filmi niye Netflix almadı ki ya? Niye be? E sen gaysin yani, sonuçta almalıydı. Evet, bu filmde gay var ama Netflix'te yayınlanmıyor. Bizim Meryem abla her yerde doğruluk mu cesaret mi yazısı görmeye başlıyor. Tabi hiçbirini sallamıyor derken bir gün kütüphanede doğruluk mu cesaret mi Meryem? Ha?
Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi?
Ay doğruluk. Damla sevgilisine aşık mı?
Damla sevgilisine aşık mı?
Hayır, sürekli başkalarıyla seksiyor, aldatıyor falan. Ne diyor lan bu? Lucas bekle. Sandığın gibi seksmiyorum. Tabii kıza kimse inanmıyor. Herkes taşak geçiyor derken o gruptaki arkadaşları tek tek ölmeye başlamasın mı? Olaylar neye biniyor? Ciddiye. Bunlar olaylar, bu da ciddi. Binip gidiyorlar. <laughs> Arkadaşlar bakın, oyun gerçek tam mı? Eğer gerçek değilse ben de YouTuber değilim yani. Hacı bir anda karşılarına jokervari tipler çıkıp doğruluk mu cesaret mi diyor. E tabi bunlar oluyor mal. Nasıl kurtulacağız, nasıl edeceğiz diye kafayı yiyorlar. Hikayenin başında ilk oynarken tüm erkekler doğruluk mu cesaret mi diye sorulduğunda cesaret amına koyayım tabi yani <laughs> derken baktılar herkes ördek gibi avlanıyor. Şimdi arkadaşlar her sorulduğunda doğruluk diyoruz, tam mı? Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk abi. Tabii hikayenin bir noktasında üniversite ergeni bir kızımız çıkıp 16 milyon 748 yapımda duyduğumuz o klasik repliği söylüyor. Hepsi benim suçum. Hayır değil. Bunu birlikte atlatabiliriz. Hayır işte amına koyayım. Alay bunun suçu. Bu YouTuber ben istemiyorum tatil dediğinde diretmeseydi böyle bir şey olmayacaktı. Bu kızımız biri doğruluk deyince öteki cesaret demek zorunda olduğundan kafa 1 milyon çatıda yürüme görevini tamamlamaya çalışırken bizim dingiller bunu kurtarmak için bütün mahalleyi ayağa kaldırıyorlar. Bağırıyorlar, kapı kırıyorlar. Bir Allah'ın kulu da çıkıp bunlara lan ne yapıyorsunuz amına koyayım demiyor ya lan. Tur dönüp sıra bizim Meryem'e gelince doğruluk demesi gerekirken yine cesaret diyor. Neden? Söyleyemeyeceğim bir doğru var. Allah Allah, ne ki? Kanalıma her ay düzenli bot atıyorum. E söyledin ama. Şimdi bizim Meryem cesaret dedi ya. Görevde Lucas'la seksmek çıkıyor. Lucas bunun manitası ama tabi bizim Lucas amansız bir kazanova amına koyayım. Git onunla fuck, tamam mı? Ben bir şey demiyorum. Aşkım saçmalama, sikmeyeyim de ölsün mü yani kız? Zoraki değil, bayağı güzelinden ön sevişmeli bir seks yiyorlar. Hatta mevzu Allah'ım ne güzel de bir oyuna kadar geliyor. Tabi olay Amerika'da geçtiği için çözüm 3 kulfu bir elham değil, bir rahibenin küçük kasesine adak koyup kiliseye götürmeleri gerekiyor. Bir iblis varmış, o yapıyormuş bunların hepsini. İblis Amerikalı olunca tabi doğruluk mu cesaret mi oynatıyor. Bizde olsa bir kıza aşık olur, sonra bütün köyü çarpar damına koyup. Bunlar olayı sonlandırana kadar koca arkadaş grubundan topu topu 3 kişi kalıyorlar. Özet olarak bu üçü birbirinin her yerini ezbere biliyor. Bence ondan hayatta kaldılar. Ulan o kadar arkadaşlarınız öldü. İnsan birinin cenazesine gider be. Bencil pislikler. Sonuç olarak kilisede olayı durduramayınca bizim YouTuber kendi sırası esnasında ne yapıyor dersiniz? Şimdi en başında buna kevaşe dedim mi? Dedim. Bak şimdi ne yapıyor. Kendi YouTube kanalında canlı yayın açıp milyonlarca kişiye "Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir oyun oynayacağız. Böyle şişesiz falan. Muhtemelen bana sıra gelene kadar 70 yaşıma gelmiş olurum. Şimdi söyleyin. Doğruluk mu cesaret mi?"
Hadi bakayım. Çok güzel oldu. Kısacası gittim bir tatile. Tek amacım eğlenmekti. Çevirmeden oynadım. Doğruluk mu cesaret mi? Yapamayınca görevi. Ölüyoruz madem. Ben göte geleceğime siz gelin. Oynasana lan Adem temalı bu yapım bizim için filmdir.
Çevirdiğin şişe durmadı hala. Kimseye kıyamıyorum. Doğruluk cesaretmiş. Ne desem göte geliyorum. Hakkımda hayırlısı be. Kankilerim öldüler de. Madem ben gondikleneceğim, alayınızı satarım he. Kanalıma abone olan ya da olmayanlardan sordum ama korkuyorum ayıp olmasından. Doğruluk mu cesaret mi diye soru mu olur lan? İblisin Amerikalısı bile dönek çıkmaz ki kankam. Sormadan oynadık, bok mu vardı sanki ulan? Herkesi gondikledi bir oyun belasından. Kanalıma abone olan ya da olmayanlardan sordum ama korkuyorum ayıp olmasından.